Hey! Ne habersiniz aşkomlar? Fark ettim ki bizim hiç imza vlogumuz yok ve ben Lüleburgaz'a gidiyorum. Aslında Lüleburgaz'dan önce Tekirdağ Derya Sevim'in evine gideceğim. Çünkü oraya yakın Lüleburgaz. Oradan e, eve döneceğim ama sizinle bir imza vlogu çekmek istiyorum. Ve bu imzadan iki gün önce bu Perşembe gecesi. İmza, imza da cumartesi günü. Beynimin durması hakkında. <laughs> Tipimin güncellemesi. Şimdi küçük bir bavulum var. Minnacık, birazdan gösteririm onu. İki günlüğüne falan olduğu için eşyalarımı ona hazırlayacağım. Sabah on bir otuzda otobüste olmam gerekiyor ve altı buçuk saatlik falan yolum var. Kafayı yemek üzereyim, aklıma delireceğim. Neyse, Betty ile birlikte gideceğiz bu arada. Giyeceğim kıyafetleri şu küçük bavula koyacağım. İşte bakım malzemelerimi falan. Sonracığıma sabah yallah. <laughs> Bavulu hazırladım. Aslında daha pembe normalde ama ışıkta belli olmuyor. Bayağı pembiş bir şey. Böyle. İnatla rengini göstermeye çalışmam hakkında. <laughs> Betty! Bir de söylemeyi unuttum. Biz imzalara Işıl'la birlikte gidiyoruz. Biliyorsunuz Oyunbaz'ın yazarı. Neredeyse bütün imzalarımız bir. Lüleburgaz'a da beraber gidiyoruz. Hatta ilk önce Derya'ya gidiyoruz. Derya'dan Lüleburgaz'a beraber gidiyoruz. Her adım beraber <laughs> gidiyoruz. Her adımda beraber gidiyoruz yani. Bu arada Raven suikastçısının çok satanlarda birinci numarada olduğunu gördünüz mü? Ben sürekli açıp bakıyorum da. Hey, günaydın. Şimdi otogara doğru gidiyoruz. Annemle babam beni otogara götürüyorlar. Saat tam on bir buçukta otobüsüm var. Otobüse bineceğim. Altı buçuk saat bir yolculuk yapacağım. Burada Betişko da var. Oh. Sonra Tekirdağ, Derya Sevim, oradan Lüleburgaz. Bugün tekrar güncelleyeceğim.
bin sekiz yüz seksen sekiz sayısını aklında hani
Veremem.
Hey, Derya Sevim'in evine geldim. Hemen gelir gelmez pijamalarımı giydim. O kadar yorulmuşum ki biraz daha o kıyafetin içinde durmaya tahammülüm yoktu. Yemek söyledim. Hatta bir miktarını yedim ve sıra tatlı da sanırım. Az önce konumu güncellemiştim. Ev sahibimiz Derya Sevim, ayrıca editörümüz ve ayrıca
Hayır çocuklar, çocuklar.
bir şey yok.
Hayır, vardı vardı.
İki tane masum ve kameralarımıza saldırdılar. Yarın Işıl'la Lüleburgaz'a gidiyoruz. Bu yol tepilen, işte bu efor, her şey bunun yüzündendi.
Tüm günümüz yolda geçti.
Tüm günümüz yolda geçti. Popom dümdüz oldu. Betty tek bir kelime bile etmeden sadece sessizce yalvardı. Nihayetinde evdeyiz. Derya Betty'ye gizlice dönerler veriyor. Şimdi çikolata söyleyeceğiz. Bir de bir de sabahın köründe yine yolda olacağız. Yani siz zannediyorsunuz ki biz imza tarihinde imza alanında bitiyoruz böyle toprakta falan ama biz o kadar biz o kadar çileli şeyler yaşıyoruz ki arka planda.
Yazarlar aslında düşünülüyor.
Derya Sevim bize çok büyük zorluklar yaşatıyor.
Yazarlar da vardır.
Hashtag yazarları koru.
Evet, yazar.
Selin Solaris uyandı. O kadar uykum var ki. <laughs> Devam etmek istiyorum. Ama aynı zamanda sizin yanınıza gelmek istiyorum. Yani Lüleburgaz'a. Şimdi duşa gireceğim. Işıl saçını kurutuyor. Sıra bende. Herkes uyuyor. Betty bile uyuyor. Şurada bir yerde böyle şu beyazlık Betty. Sonra hazırlanacağız ve çıkacağız. Şu anda saat dokuz buçuk. on bir buçukta araca binmiş olmamız gerekiyor. Ve iki buçukta da, iki buçukta değil, ikide imza başlıyor. ikide de imza başlıyor. Çok uykum var. Şimdi aracı bindik. Gidiyoruz. Az kalsın geç kalıyordum çünkü saçlarım kurumadı. Böyle de bir, böyle bir anı. Kanka saat kaç?
Hmm, saat on iki kırk bir.
Çok parlıyoruz. Niye böyle?
Şöyle.
Geliyoruz. on iki kırk bir mi dedin?
Evet, on iki kırk bir.
Çok az kalmış imzaya.
Ben sürekli B K M'ye gelince öyle yapıyorum.
<laughs> Lüleburgaz'dayız aslında biz şimdi. Tekirdağ'dan geldik Lüleburgaz'a. İmzaya daha var. O yüzden A V M'ye geçeceğiz. Bir yerde oturacağız ve saatimizi bekleyeceğiz. Paşalar gibi.
Gizlice.
Kameranın niye böyle olduğu hakkında en ufak fikrim yok.
Evet, şu an anlaşılıyorum adım gibiyim.
Bir saniye. Aa!
Artık normal gözüküyor.
Ben kameram kirliymiş arkadaşlar. Sorry.
Şimdi bir şeyler yedik biraz önce. Onu bilerek çekmedim. Canınız çekmesin diye. Şimdi zamanımız geldi. Tipimize baktık. <laughs> Şimdi imza alanına doğru gidiyoruz. Kalabalığı falan çekeceğim. Ne kadar kimler geldi bilmiyorum. Çekeceğim, size göstereceğim. Hatta imza sırasında çekebilirsem de video çekeceğim. Sonuna kadar çekmeye çalışacağım. Bu benim bu arada ilk imza videom. Hiç vlog çekmedim daha önce.
Gerçekten mi?
Evet. Bu bir ilk.
Oo, ilk imzamız gibi yapalım.
Evet, ilk imza. İlk imza. Onun için Lüleburgaz'ı seçtim. El sallayın. Işık ters kalıyor.
Önce şey, benim bir arkadaşım var Deniz, iptal oldu imza. Selam şey yapabilir misin?
Evet. Yapalım. Tamam. Gel seni çekeyim. İmza vlogu çekiyorum. Seni de koyayım mı?
Aa, evet. Ay izleyecektim biliyor musun?
Gerçekten.
Evet. Ay giremedim ya.
Sakin ol.
<laughs> Bir dakika. Şöyle video açayım.
Gel. Adı ne?
Asya.
Asya.
Evet, Asya.
Asya selam. Biz imzadayız bak. Keşke sen de burada olsaydın. Seni buradan çok öpüyorum. Kendine çok iyi bak. Görüşürüz.
Burada mı gördün yoksa sosyal medyada?
Buyur aşkım. Şimdi ne yapıyoruz?
Teşekkür ederim. Şimdi kitaplar.
Hey Phantom.
Bir de şey var, defter. <laughs>
Bir de defter.
Ay.
<laughs> Adın ne aşkım?
Zeynep.
Zeynep. Aa, benim annemin adı da Zeynep.
Aa.
Evet.
Yok, hemen bekliyorum.
Ay çok az kaldı. Şey, Raven'ı okudun mu?
Bir dakika baba dur.
Ya iyi ki geldiniz. İyi ki geldiniz. Ben de sizi görmeye çok uzun yollardan <laughs> geldim. Kulağım çıkmış. <laughs> Ben senin için ayağa kalkacağım şimdi aşkım.
Daha okumadım. Güzel kitap. Güzel kitap seviyorsan sever.
Işık arkadan mı? Sen şöyle kalkalım.
Ben çekeyim.
Şöyle.
Şurada.
Açayım mı? Yoksa bantlı falan sonra mı açayım?
Bana çiçek yapmış. El salla. Seni video koyabilir miyim? Tamam gel.
Hasta diye gelemedi de onun için video alabilir miyim?
Alabiliriz. Adı ne arkadaşının?
Reşide.
Gel.
Şöyle açayım.
Reşide selam burada. Biraz güneş ters alıyor. Biz imzadayız bak. Keşke sen de burada olsaydın. Seni çok öpüyorum buradan. Giderken mutlaka gel. Görüşürüz.
Adın ne?
Gel sarılayım sana bir kere.
Olur.
Daha önce
Tamam. <laughs> Anlaştık. Bana hatırlat, tamam mı?
Tamam, ben etiketleyeceğim.
Tamam. Okey. Gel el salla bana. Yeni mi aldın, okudun mu?
Ya e, yarısına kadar geldim. Sonra
Tamam tamam.
Burada. Beğendin mi kapağı?
Evet, çok
on üzerinden.
On.
Gerçekten mi?
Teşekkürler tekrar. Ne demek?
<laughs> El kameraman. Arkadaşlar bana bir tane daha buldum. Buradaymış.
Sanki bir tık benzerim.
Sen gibi tık benziyor. Kanka. Kanka.
İkizimi buldum.
Benziyorsunuz siz. Hiç fark etmiyorum.
Jesus. Oh my god. Şimdi burada postitler var. Rastgele postitlere bakıyoruz. En en favori postitin var mıdır bilmiyorum. Rastgele açıyorum.
Favorim yok. Random bakabilirsin.
Tamam, bir tane açıyorum.
Tamam.
Şeytanın yaratıcı fikirleriyle idare etmek zorundaydım. Bugünün sözü bu olsun arkadaşlar.
Senin.
Şeytanınız bol olsun. <laughs> Şuraya da bakacağım. Çıkarım varsa bir cehenneme bile uğrarım.
Varsa cehenneme bile uğrarım.
<laughs> Müphem ya. Bir şey söyleyeceğim. Şimdi az önce imzayı bitirdik, tamam mı? Burada e, sürpriz imza yapıyorum. D N R'in içine girdim. Çünkü imza tam D N R'in önündeydi. E, burada kitaplar var. Şimdi göstereceğim size onları.
Yerleştirme bulunmaktadır.
Burada Işıl'ın ve benim kitaplarımız var. Ve şimdi imzalıyoruz. Evet.
Şu yazan imzalar var.
Al aşkım. Gel. Kameraya geliyorum. Oh.
Oo.
Tarihe geçsin.
Büyüdük.
Kutlu görüntü.